Daha önce de bahsettiğimiz gibi bir lokantayı vazgeçilmez kılan tek etken lezzeti değildir kuşkusuz. Sunumları da son derece önem taşır. İşte böyle özel bir yerdeyiz.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere İstanbul'un kalbinin attığı yerden Nevizade Balık Pazarı Beyoğlu İstanbul'dan sesleniyoruz. Muhteşem bir lezzet durağına konuk olduk. Krepen'deki İmroz Restoran ve işletme ortağımız Sayın Mustafa Yıldırım ile birlikteyiz. Bakalım bu muhteşem mekan ve ondan da muhteşem ürün yelpazeleri hakkında bize hangi bilgileri aktaracak? Merhabalar.
Hoş geldiniz mekanımıza.
Hoş bulduk. Ee, burada bulunmak bizim için gerçekten çok büyük bir onur. Çünkü yarım asra dayanan bu lezzet hala hiçbir ödün vermeden kaliteden bizler için buluşturuluyor. Tek bir cümle geliyor aklıma.
Evet.
İyi ki varsınız diyorum efendim.
Teşekkür ederim. Sizler de varsınız. Sizlerin sayesinde biz de varız.
Çok teşekkür ediyorum.
Ee, bin dokuz yüz kırk bir tarihinde iki tane İmroz'dan gelen Yorgo, şey, pardon, İspiro Havuços ve Tanaş Yalyas isimli iki tane ortağın kurduğu bin dokuz yüz kırk birden bin dokuz yüz yetmiş senesinde de ben ilk defa Yorgos ile beraber Krepen'deki İmroz'da birlikte olduk. Şimdi bu lezzetlerin nereden geldiğini dediğiniz zaman biz ustalarımızdan gördüklerimizi harfi harfini yerine getirerek bugünlere kadar taşıdık elimizden geldiğince. Aldığımız e, kaliteli mallardan da kaynaklanan ve ustalarımızdan unutmadığımız öğütlerle bu şekilde bu senelere kadar geldik.
Vallahi süpersiniz. Tabiri caizse diyorsunuz ki doğru malzeme usta ellerle buluşunca unutulmaz lezzetler çıkıyor ortaya.
Evet, evet, aynen bu lezzetler çıkıyor. Evet efendim.
Burada gerçekten bizler bu masaya sığdırabildiğimiz kadarını sığdırdık ama en az bunun üç katı kadar bir lezzet daha var değil mi?
Da, aynen, kırk beş kırk beş elli arasında mevsimine göre elliyi de geçtiği zamanlar oluyor. E, mezelerimiz tabii.
Mezelerimiz var.
E, burada bu e, torik e, soslu diye bir on yedi on sekiz çeşit içerisinde baharatından, e, sirkesinden mevcut.
İddialıyız.
E, salamura değil yalnız bu, saramızla değil.
Bize has. Aha.
E, sadece sosta pişen bir değişik bir mezemizdir. E, burada közde patlıcan olmazsa onlar, imam bayıldığımız, e, midye plakimiz, dolmamız, tavamız da var ayrıca sığdıramadığımız için bu şekilde.
Olmazsa olmaz. Kesinlikle, e,
E, ahtapot salatamız, e, sardalya plaki, bunu gene biz e, çok yerde yapmıyorlar. Ben, e, ben de geziyorum da e, bazı yerlerde görmüyorum yani.
kesinlikle çok özel bir sosla
Dediğim gibi elimizden geldiğince yenilikler, yeni şeyler insanlara tat uğraşıyoruz yani işimizin şeyiyle.
Yapmaya çalışıyoruz. Süpersiniz. Yani dediğiniz gibi burada saymaya bile kalksak aslında dakikalar yetmez bu güzelliklerin bizlerle buluşmasına.
Evet, aynen, aynen.
Burada sığdırabildiğimiz kadarını sığdırdık. Sizin de dediğiniz gibi burada gözüken çeşitlerin daha niceleri de talepler doğrultusunda konuklarla buluşturuluyor.
Evet. Buluşuyor, evet.
Burada mezemizi yerken yavaş yavaş sıcaklar pişiyor aslında. Bu sıcaklarda da neler var diyelim biz de.
Şimdi ara sıcak olarak pastırmalı paçanga börek yapıyoruz.
Hı hı.
Peynirli muska börek, yaprak ciğer, o çok şey iddialıyızdır.
İddialıyız onda da.
E, midye tava, kalamar tava, e, karides güveç, tereyağlı veya güveç de oluyor.
Gibi, gibi, gibi.
E, ondan sonra bir tek hiçbir yerde gene bulamazsınız. Süt kuzusunun olduğu zaman kuzu sarma. Bu senede iki üç ay falan oluyor. E, süt kuzusunun kokorecinden yapılan bir kuzu sarma.
Özel.
O çok şeydir ama yalnız dediğim gibi senede üç ay oluyor anca.
Süper ve sonrasında da ana yemekler geliyor.
Ee, ana yemeklerimiz var. E, mevsim balıkları e, ve etlerimiz, ızgara etlerimiz.
Izgaralar
İşte bunun yanında çoban kavurma, soteler, dediğim gibi buğulamalar, balık çorbaları e, var tabii mekanın.
da mekanın vazgeçilmezleri arasında aslında.
Şimdi artık e, bu sene yeni bir şeye daha karar verdim. Bir akşam balık çorbası, bir akşam karide şey, e, işkembe çorbası gecenin ilerleyen saatlerinde çıkaracağız. Terbiyeli işkembe çorbası.
Süpersiniz. Sürprizler bizi bekliyor.
Aynı.
Yıllar kolay kazanılmadığı yılların tecrübesiyle birlikte daha niceleri bizlerle buluşacak inşallah.
İnşallah, inşallah.
Bu güzel mekanda e, tabii ki sizinle röportaj yapmanın dedim ya haklı gururunu yaşıyorum.
Çok teşekkür ederim.
İkinci nesiller gelmiş sevgili yavrularımız.
Evet.
Bizler yürekten diliyoruz ki.
Şimdi rahmetli ustamızın oğlu Vasil Bey e, burada bizle beraber. İrfan ustamızın oğlu Ali Bey burada gene bize. Benim oğlum Tolga. O da e, bizlere eşlik ediyor akşam servislerinde. Ben bazen erken gidiyorum, bazen denetleme geliyorum.
Süper.
Ne yapıyorlar, ne diyorlar diye. İyi bir e, usta yetiştirmek için uğraşıyorum onlarla.
Süpersiniz. Ben biraz evvel dediğim gibi yürekten diliyorum ki bu güzel mekan nice nesiller boyu bizlerle olsun.
İnşallah, inşallah tabii.
Burası kaçla kaç arasında hizmet veriyor Mustafa Bey?
Şimdi öğlen on iki ile bir arası başlıyor. Akşam on iki ile bir arası e, servis olarak kapanıyor.
Devam ediyor. on iki saat durmak yok diyorsunuz.
Evet, ediyor. Durmak yok. Evet.
Peki efendim aynı anda kaç konu ağırlayabiliyoruz?
iki yüz yetmiş.
iki yüz yetmiş, çünkü üç katlı bir mekandayız.
Üç kat var. Ee, üst katımızda terasımız var.
Terasımız var muhteşem manzarasıyla.
Orta balkonumuz var aynı zamanda terasımızın. Orta katımızda normal salon ve balkon.
E, en alt katta giriş ve dışarıda sokak. Bir elli kişilik sokakta yerimiz var.
Değil mi?
Yani
Burada e, gerçekten de e, hani mekana defalarca gelebilerek değişik katlarda değişik atmosferi yakalama şansı sunuyorsunuz aslında bizlere.
evet, tabii.
Bu da muhteşem yiyeceklerle birleşince tabii ki İmroz Restoran, Krepen'deki İmroz Restoran hak ettiği yeri almaya devam ediyor yıllardır.
Çok sağ olun.
Burada demişsiniz ki sadece tek başınıza değil, isterseniz grup, isterseniz on kişi, isterseniz de otuz kırk kişi aynı anda gelebilirsiniz.
Tabii tabii tabii. Aynen.
Bir alonuz bize yeterli galiba, değil mi?
Yeterli. Doğru söylüyorsunuz. Hatta iki saat önce daha deseniz gene olur. Bir gün önceden ne olur? İki, yani iki saat önce bile deseniz mümkün olduğu kadar ayarlamaya çalışıyoruz.
Süpersiniz. Burada e, tabii bu e, geçen yıllara rağmen buradaki bütün yelpazenin bizlerle buluşmasında gerek muhteşem mezeler, gerek ızgaralar, etler, gerekse balıklarla özel olarak bizzat ilgilendiğinizi biliyorum.
Evet.
Ve öncelikli olarak tabii ki size, sonrasında sevgili e, ikinci nesillere, sonrasında burada emeği geçen aşçılarımıza ve diğer tüm çalışanlara, görünmeyen kahramanlara da diyoruz ki emeğinize, yüreğinize sağlık olsun.
Çok sağ olsunlar.
Hedefler neler Mustafa Bey ileriye yönelik? Neler düşünüyoruz?
Şimdi şube olarak düşünüyorum. Şimdi çocukların durumuna göre işte Kadıköy tarafında ve değişik yerlerde bir şube daha düşünüyorum İstanbul içerisinde. İnşallah olacak yani bu şu üç beş ay içerisinde bir şey olacak.
Süpersiniz. Buraya gelemeyen konuklar üzülmesinler. Bizler o tarafa geçiyoruz galiba.
Tabii çünkü İstanbul trafiği maalesef yani insanların gelip gitmesini çok güçleştiriyor.
Çok zor.
Onun için biz dedik insanların ayağına gidelim, bizi sevenlerin ayağına gidelim.
Ve yarım asırlık lezzeti Anadolu yakasıyla buluşturmak için kısa bir süreye ihtiyacımız var galiba.
Ve böyle bir şey düşünüyoruz. Evet, buluşturmak için aynen. Evet efendim. Evet, evet. dört beş ay kadar.
Bizler yürekten diliyoruz ki biraz evvel dediğim gibi ikinci nesil gelmiş, üçüncü nesil, dördüncü nesil, beşinci nesiller boyu değişmeyen kalitesiyle bu güzel mekan ama hep bu gülen yüzlerle bizlerle olsun.
İnşallah. Çok sağ olun.
Saygılar olsun efendim.
Teşekkür ederim efendim.
Çok sağ olun. Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Nevizade Balık Pazarı Beyoğlu İstanbul'dan bu muhteşem lezzet durağından Krepen'deki İmroz Restoran'a teşekkür ederek ayrılıyor. Sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz.